Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. on beş Mart iki bin yirmi dört itibariyle haftalık kapanışı takip ediyoruz. Saat on beş sıfır beş itibariyle panik üst düzey seviyede normal. Mart'ın on beşi yirmisi gibi zaten son hazırlıklarımızı artık yapmış olacağız demiştim. O kafalar duvarlara vurulacak diye de belirttim. Şimdi bu videoda borsa, altın, kripto hepsini değerlendireceğiz. Ve özellikle borsa tarafında seçim yapamayan yatırımcıların da e, ve teknik aynı zamanda temel bilgisi olmayanların fonlara yönlendirilmesi e, düşünülüyor. Ve bu tarzda bir yönlendirme var. Ben size bunun izahını yaptım. Emeklilik fonları satarken Citibank'ın takasla topladığı kağıtları tek tek burada örnekleriyle birlikte birebir canlı verileriyle birlikte gö- gösterdim. Ben bunları size ve bugünlerin yaşanacağına dair izah etmiştim. Ama ben bugün bir lot hissemi verir miyim? Vermem. Yani böyle bir dünya yok. Endekste en az beş yüz dolar, dolar bazlı görülmedikçe ki beş yüz doların üzerinde sekiz yüz dolara doğru bir ana rally hareketi göreceğiz. Şimdi buralar hayal diyenler var, izleyip göreceğiz. Ve elektrik endeksini bu akşam itibariyle, pardon yarın akşam itibariyle arkadaşlar değerlendireceğiz. Tavsiye niteliği olmadan dikkatli bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Çünkü önemli. E, artık bir Nisan itibariyle bu piyasaya da çok ciddi derecede bir hareket gelecek. E, bankalar zaten nasıl toplanıyor, enerji kağıtları nasıl toplanıyor, bunları hep size gösterdim. Ve bir Ocak itibariyle de kanalımızın katıl butonundaki hisse senedi özel analiz bölümündeki arkadaşlarımız gayet sakin ve gayet bilinçli bir şekilde eğitim amaçlı videolarımızı takip ederek piyasadaki sakinliğini koruyabiliyorlar. Bu işler böyle. Şu anki düzeltme hareketinden korkmayacağız. Korkulacak bir durum yok. Defans her zaman iyidir. Borsada, kripto para piyasasında, altında para arkadaşlar düşüşlerde kazanılır. Bakın yükselişte para kazanmazsınız. Eğer bu düşüşü iyi değerlendirirseniz ya da şu andaki mevcut baskılanma kar realizesi hareketini iyi değerlendirirseniz geçmişte yaşadığınız gibi yükselişler sizin için gayet normal bir duruma dönüşür. Ve her düşüşü burada siz aslında alım yönünde değerlendireceksiniz. Siz maalesef birçoğunuz yatırımcı bilincini taşıyamıyorsunuz. Ve tabii böyle de olmayınca alsat trafiğini yönetemiyorsunuz. Şimdi burada almak yerine şuralarda aldığınızda alsat yapamıyorsunuz. Yaptığınız alsattan zarar ediyorsunuz. Ama biz hisselerimizde yüzde elli, yüzde yüz kar realizeleri yaptık değil mi? Bu düzeltme hareketinin e, Şubat'ın sonlarına doğru ilk hareketlerinde zaten söyledik. Bazı hisselerimiz bize sinyal veriyor. Üçgen hareketlerine girişebilir dedik. Uyarılar da verdik. Burada bir problem yok. Ha. Bundan sonra da problem olmayacak. Şimdi ana hattımız burada belli. Ana direnç seviyemiz belli bakıldığında. Bunu da şöyle kırmızı renkte çizelim arkadaşlar.
Ne yapıyoruz burada şimdi? Yaptığımız şu. Şöyle bir formasyon peşindeyiz. Piyasa buna odaklı bir şekilde ilerliyor. dokuz bin altı yüzleri önümüzdeki süreçte takip edeceğiz. Ve buralarda enayi gibi panik yapanlar mallarını teslim etmiş olacaklar. Bakın arkadaşlar, emeklilik fonlarının topladığı ya da sattığı ya da yabancıların takasla topladığı e, hisse senetlerini iyi okumanız gerekiyor. Çünkü emeklilik fonlarının artık satışa geçtiği, yabancıların takasla alıma geçtiği kağıtlarda sert hareketler görülür. Bunun tam tersinde de emeklilik fonlarının alım yönüne geçtiği kağıtlarda stabilize hareketler görürsünüz. Ve geçmiş grafikleriyle de bunu takip edip görebilirsiniz. Türk Hava Yolları da size bunun en büyük örneği. iki bin yirmi üç sekizinci ayından itibaren abartılı bir yükseliş göremiyorsunuz. Belli bir bant aralığında gidip gelen bir Türk Hava Yolları var. Mesela Türk Hava Yolları hep şu deniliyor. Bir lokomotif. Tamam arkadaş, yani işlem hacmi yönünden endekse katkısını zaten tartışmıyoruz. Ama sen burada bir ralliyi henüz başlatamıyorsun. Görülen bu. Gördüğümüz bu. E, o zaman o zaman düzgün seçim yapacaksınız. Se-, seçimi yapamıyorsanız kanalımızın katıl butonu zaten bunun izahını, e, eğitimini veriyoruz tavsiye niteliği olmadan. Ya da T V ekranlarında söylendiği gibi ne yapacaksınız? Fonlara gideceksiniz. Ha, ben fona gitmem, bunu söyleyeyim. Kripto tarafına geldiğimizde arkadaşlar burada Bitcoin dominansına ve e, altcoin grafiklerinde de e, Total ikide de size izah etmiştim ben. Mevcutta görmüş olduğunuz hareket bir rally hareketi değil. Bakın. Bu bir tepki yükselişi hareketiydi. Çünkü şöyle dominansın grafiğinden de görecek olduğunuzda bu üçgen aşılmadığı sürece ve Bitcoin dominansında ana likidite gelişi elli sekiz ve üzeri olacak. Bunu unutmayın. E, üçgen içi sizi üzer dedim. Şimdi bu böyle devam ediyor. Bunun aksine bir durum var mı? Yok. İşte altcoin'lere bakıyorsunuz. Yerle bir yine. Bunlar ben size söyledim. üç tane altcoin analizi yaptım. Orada da orta ve uzun vadede nereleri takip edeceğimizi söyledik. Yılın başından itibaren dokuz ay daha süremiz var gibi görülüyor dedik. iki buçuk ay şu anda gitti. Ha. Bitcoin dominansıyla birlikte e, burada aşağı yönlü bir düzeltme olduğunda altcoin'lerde rally bekleyenler vardı. Ben kombine bir düşüş de görebilirsiniz dedim. Çünkü piyasadaki ana likidite alanı kırılmadı. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da dikkat edeceğiz. Luna krizinin e, olduğu ve kabul gördüğü piyasa değeri buralar. Buraların altına geldiğinizde eğer gelirseniz çok ciddi derecede bir panik havası oluşur. Ana rally burada da bu üçgenin içerisinden çıktığımızda gerçekleşecek. Ne zaman çıkarsak o zaman takip ederiz. Şu anda zaten şöyle bir kulp görüyorum ben. Şöyle de bir çanak görüyorum. Şöyle bir kulp daha oluşturabilir burada. E, bu da yine yılın son çeyreğine doğru bizi sarkıtabilir. Bakın burada her bir mum bir ayda oluşuyor. Bunun bilgisini e, vereyim. Gördüğünüz gibi. E, bunları eğer dikkate alırsanız bence eğitim amaçlı iyi olur. Yoksa şu başlıklar size hep yansıtılacak. Her düşüş bir alım fırsatı. Tamam arkadaş, bu altın gibi değil ki. Bunun düşüşünü görüyorsunuz. Yani normal bir düşüş yok örneğin. Ya da elinizdekini alacaklar. Ya arkadaş, senin elindekini sen istemediğin sürece kimse alamaz. Bu bir. İkincisi, süreci bu şekilde doğru okuduğun sürece ne borsadaki pozisyonlarını kaybedersin, ne de altına çok yüksek bir seviyelerden girmiş olursun, ne de dolardan medet ummazsın. Burada ben bu konuda beni çok eleştiriyorsunuz. Eyvallah, kısmen haklısınız, kısmen haksızsınız ama günün sonunda zaten haksız olacağınız aşikar. Çünkü dolar kuru ya da döviz bir yatırım aracı değil. Ee, bu tarz baskılı ilerleyen enstrümanlarda da paranızın değerini koruyamazsınız. Ha, altına bakıyorsunuz. Dedik burada bir kanal hareketi var. Kanal hareketi şu anda iki bin yedi yüzleri bize gösteriyor önümüzdeki birkaç aylık süreçte. Kanalın üzerine hareket geldiği takdirde hareket arkadaşlar yeni bir dönemi başlatacak. Bir de siz o zaman altında zaten rahatlayacaksınız. Ama bu kanalın içerisinde gitgeller devam ettiği sürece maalesef burada da enflasyona karşı ya kafa kafaya paranızı korursunuz ya da koruyamazsınız. Bunu söyleyeyim. Ama şimdi bin dokuz yüz elli iki bin iyi bir ortalama seviyesi demiştik. iki bin iki yüz elli iki bin üç yüzlere hareket gelince herkes bir coştu. Kuyumcular sırada gramda yüz, yüz elli lira, iki yüz liralara kadar makaslar var ve yine almaya devam ediyorsunuz. Ya alıyorsunuz da bu kadar makası da hesap edin bakın. Yani piyasadaki fırsatçılara çok, e, prim veriyorsunuz. Yapılan analizlere de prim veriyorsunuz. Ve bugün en büyük hatalardan birisi borsadaki pozisyon kayıpları olacak. Ben uyarıyorum sizi. Buraları mumla arayacaksınız bu seviyeleri. Yani bunu unutmayın. Ve kimsenin sizin elinizdekini almaya çalıştığı yok. İşte kriptoda o söyleniyor, altında o söyleniyor. Sen vermediğin sürece kimse alamaz. Ki burada elinizdekileri almaya çalışıyor dediler hep, değil mi? Hayır. Elinizdekini şimdi almaya çalışıyorlar burada. Ama siz yanlış yapıyorsunuz. Benim gördüğüm bu. Neyse, izleyip göreceğiz arkadaşlar. Siz de buradasınız, ben de buradasınız, ben de buradayım. Söylediklerimin haricinde zaten tarihler de birebir tutuyor. Tutmak zorunda zaten. Piyasadaki algı bu şekilde işliyor. Ve bugün bakıyorum ben mesela Bitcoin sert düzeltiyor. Altcoin'ler sert düzeltiyor. Piyasadan para çıkışı var. iki yüz bin yatırımcı perişan olmuş ilk etapta. E, hepsi yerle bir olmaya başlamış. Şöyle e, işte E, Shiba'sıdır, Osu'dur, Busu'dur, Solana'sudur, Adasıdır, Ripple'ıdır. E, baktığınızda hepsi gidiyor. Knockout oluyor. Şimdi siz bunları e, anlattığımda dinlemiyorsunuz. Ben size dedim. Önce pump, sonra dump dedim ve sonra rally başlayacak dedim. Şimdi bu oluyor mu? Oluyor. Ha. Benim bu anlatış şeklimi sevmiyorsunuz. Biliyorum birçoğunuz yüzde beşlik bir kesim sevmiyor. yüzde doksan beşinin de hoşuna gidiyor. Arkadaşlar beni sevip sevmeniz önemli değil. Piyasa burada. Ben size bunun böyle olacağını söyledim. Yani önce pump sonra dump dedim. Yani bütün coinlerde hemen hemen aynısı oluyor. Bu olacak. Burada zaten Total ikide ve Bitcoin dominansında bunları izah ettim. Altın tarafı için yine tekrardan söyleyeyim, korkmayın. Gider ama yani sizi tatmin edecek bir seviyede bir getiri sunar mı orasını bilmiyorum ha. üç yıl, beş yıl, on yıl vadelerde altın alıyorsunuzdur. Saygı duyuyorum. Siz yatırımcının kralısınız o zaman. Bakın benim gözümde siz yatırımcının ağ babasınız. Ben sizin önünüzde eğilirim. Çünkü o kadar bekleme e, sürecini kendinizde bulabiliyorsanız ya da sizde o kadar sabır varsa ben elinizden öperim. Yani öyle söyleyeyim. Ama yok. Ben bu piyasada gidip yüz yüz elli lira makas alaklarından, masraflarından altın alacağım. E, sonra kısa vadede Bitcoin'e geçeceğim. Oradan borsaya geçeceğim. Oradan döviz alacağım. Bunu yapacağım diyor iseniz kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Benden size hiçbir şekilde e, iltifat gelmez. Yani sizi anlayışla ben karşılayamam ve yaptığınızı da doğru bulmam. E, bunca yıllık ben tecrübelerimi sizlerle birlikte paylaşıyorum. Tarihler, rakamlar vererek. İyi ki bir Ocak itibariyle şurayı yapmışız da birçok arkadaşımız gerçekten kendini e, koruyabiliyor. Biz burada sadece arkadaşlar hisse senetlerini bu değerlendirmiyoruz. Genel piyasalarda da değerlendiriyoruz. Mesela burada ben bütün katıl butonu üyelerimize üç tane altcoin analizi yaptım. Önce pump sonra dump dediğimiz e, e, grafikle anlatımı paylaştım ve tarih de verdim. Şimdi oradaki video nerede bulamam ama çok fazla oldu. kırk tane video çektik. E, umarım izliyorsunuzdur. Gelin yani bir şey kaybetmezsiniz bir aydan. Ama şu hisse senedi pozisyonlarına gerçekten yazık edeceksiniz. Benim gördüğüm. Ben üzülüyorum ha burada. yirmi bir Şubat iki bin yirmi dörtte söylemişim. Önce pump sonra dump. Bu üç coin totalde on beş kat katlayacak dedim. İzleyip göreceğiz. Bakın katlayacak mı katlamayacak. Ama nerede? Bu üçgenden çıkınca başlayacak olan rallide. Bu zaman değil. Yani bunu bu zaman zaten olmayacağını ben o videoda da söyledim. Yani bunları dikkatli bir şekilde takip edeceksiniz. Şimdi e, örneğin şöyle bakalım yirmi bir Şubat neredeymiş?
Şurada arkadaşlar. Yani analizi örneğin Solana buradayken yapmışız. Önce pump demişiz. Pump olmuş mu? Olmuş. İyi de olmuş yani baktığınızda. Ha, bu bir ana rally değil. Benim gözümde değil. Çünkü ana rally henüz başlamadı. Ben kriptolarda on, on iki x, on beş x görmedikten sonra benim için bir rally yok. Benim buradaki anlayışım bu. Madem bu kadar riskli bir ortama gidiyorum, o kadar bana kazanç getirmesi lazım. Şimdi ne göreceğiz? Dump göreceğiz. Bakın bu olacak. Yani bundan kaçış yok. Çünkü burası şekillenmedi. Burası şekillenmediği sürece o zaman ne yapacağız? Üçgenin içerisinde gitgeller. Ondan sonra bu hareketler olacak. Ve burada sarı destekler önemli. Hem dominansta hem de Total ikide önemli. Total ikide çok çok önemli. Çünkü burada arkadaşlar Luna krizi var. Piyasada bir algı var burada. Bu algı işte ha, o zaman elinizdekini alırlar bölgenin altına gelirse. Bunu söyleyeyim. Yani öyle bir verirsiniz ki elinizdekileri mecbur al. Al gitsin artık ben batıyorum. Şu üç kuruşu alıp çıkayım dersiniz o zaman. O noktaya gelirsiniz, onu da söyleyeyim. Ha buradan yukarı gidersek, bu üçgenler yukarı kırılırsa, kombine bir şekilde bir para girişi olur ise, ama F E D desteklemiyor bunda. O zaman rally başlar. Onu da söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Bu bir uyarı videosuydu ve daha önceki yaptığımız analizlerde kontroldü. Kontrol gayet güzel oldu bence. Umarım herkes aklını başına alıyor. Almak zorundasınız. Aksi takdirde e, bitersiniz. Kimsenin sizden bir şey zorla aldığı yok. Alamaz da satmadığınız sürece. Bakın biz hisse senetlerimizi hem al sat yapıyoruz hem de elimizde tutuyoruz. Daha doğrusu ben öyle yapıyorum. Sürekli olarak e, tuttuklarım da var. Kimse benden zorla bir şey alamaz. Alamaz abi, yani ben satmadığım sürece alamaz. Ben sattığım sürece alır. Kapılmayın. Yani izlenmeleri uğruna, e, fenomenlik uğruna kapılmayın. Bu piyasayı düzgün takip edin. Gelin birlikte bu işi eğitim amaçlı takip edelim. Önceki videolarımız da ortada. Geçmiş videolarda zaten izleyebileceksiniz. Hisse senedinde e, düzgün analizlerle yola ilerlemeniz bence en doğrusu. Ve katıl butonunda hisse senedi özel analiz bölümümüz var. Reklam yapıyoruz. Evet, bu olacak. Çünkü siz buna e, gelmelisiniz. Çünkü buna ihtiyacınız var. Yine şu an ka- kaotik bir ortamdasınız. E, umarım bu işin içinden sağ salim çıkabilirsiniz. Aksi takdirde bırakın ne altını ne dolar arkadaşlar, ne de şu anda kısa vadede, yani üç altı ay vadede kriptoda sizi e, ilerletmez diye düşünüyorum. Ben bu şekilde fikrimi, öngörümü beyan ediyorum. Tabii tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı.
Ne söylediysek o. Tarihler, zamanlar, rakamlar hepsi ortada. on beş Mart iki bin yirmi dört itibariyle ilk analizimiz bu şekilde. Akşam piyasa kapanışı gelsin. Duruma göre belki değerlendirme yaparız. Cumartesi pazar zaten özel videolarımız da gelecek. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.